Tekrardan merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Bugün Nisan aylık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir ay dilerim. Bakalım bu ayın <laughs> enerjilerinde, güzelliklerinde neler var? Arkadaşlar bakın aşağıdasınız. Yükünüzden kurtulmak için, sırtınızdaki bakın yükten kurtulmak için, görüyorsunuz değil mi yükü? Bunu bekliyorsunuz. Aslında bildiğiniz bir şey. Hiç böyle aa nereden geliyor diyeceğiniz bir olay değil. Bakın işle ilgili bekliyor olabilirsiniz. Satışı olan bir durum vardır. Hani bir satış yapacaksınızdır. Bununla ilgili olabilir. Bir zam bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili olabilir. Bir yerlerden iyi, güzel bir haber bekliyorsunuzdur. Evlilik teklifi bekliyorsunuzdur. Hediye bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili arkadaşlar beklediğiniz bir şey var. Ve bu beklediğiniz şey de bayağı gelmesi yakın olan bir şey. Ama Nisan ayında bayağı bayağı işte bu bir mahkeme ise mahkeme tarihi belli olur. Evleniyorsanız evlilik tarihiniz, yerinizi artık belirlemişsinizdir. Bebek mi bekliyorsunuz? Bebek hem bu ay gelebilir hem cinsiyetini ona keza öğrenebilirsiniz. Böyle bir güzel haber gelebilir. Yani bu anlamlarda Nisan ayı bayağı en azından bir tane böyle toplu bir para gibi tok bir şey sizlere getiriyor. Yalnız şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Sizin şu dediğim gibi bakın bir yükünüz var. Yükünüzün altında bir tane Ş harfi var. Demek ki şu anda Aypınar evet gerçekten bir yüküm var, sıkıntılıyım, sıkıntıdayım diyorsanız bunun sebebi adında soyadında Ş harfi olan bir kişi olabilir. Bu bir. İkincisi, bu sizin sırtınızdaki ağırlığın sebebi zamanında birilerine, sevdiğiniz insanlar olabilir ona keza. Güvendiğiniz için böyle bir durumla, böyle bir stresle, böyle bir yükle karşılaşmış olabilirsiniz. Hani zamanında evet ona güvenmiştim. İşte akrabalara güvenmiştik, bizi dolandırdılar. Evet partnerime, şu kişiye böyle böyle güvenmiştim. Evet bugün için sırtımda bir yük oldu diyebileceğiniz bir durum var. Yani üzerinizdeki ağırlığın sebebi bu Ş harfi olabilir dediğim gibi ya da güvendiğiniz bir kişiyle ilgili olabilir. Bu arada sanki sırtınıza bir şey almış gibi görünüyorsunuz. Bu da çok böyle yoğun, stresli bir dönemdeyseniz burada bulunduğunuz yerden aslında gitmeyi anlatıyor. Yani aniden gidebilirsiniz, kısa bir tatil amaçlı gidebilirsiniz, işten izin alma durumlarınız olabilir ya da dediğim gibi gerçekten bir yolculuğunuz olabilir. Ama başınıza gelen şey çok çok güzel görünüyor, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir şeyleri böyle ayarlıyorsunuz. Gideceğiniz bir yere valiz, çanta hazırlıyor olabilirsiniz. İçerisinde E harfi var. Ülkedir, şehirdir. İçerisinde bir E harfi olma ihtimali var. Zamanla arkadaşlar bir şeylerin yolunu yapıyorsunuz. Belki partnerinize bir şeyler söyleyeceksiniz, şeyler anlatacaksınız. Onun için kendinizi hazırlıyor olabilirsiniz. İş görüşmeleri için belge hazırlıyorsunuzdur. Sınava gireceksinizdir. Kendinizi hazırlıyorsunuzdur. Bir hazırlık aşamanız var. Bakın bebek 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 dedik. Belki bebek bekliyorsunuz, evleneceksiniz. Hazırlığınız tabii ki oluyor.
Misafirleriniz olabilir. Kendinizi arkadaşlar çok net bir şekilde hazırlıyorsunuz. Özellikle de adında soyadında E harfi olan güzel arkadaşlarım. Sizler baya baya kendinizi hazırlıyorsunuz bir şeyler için. Bir kayanın tepesine çıkmışsınız bu arada. Onu söyleyeyim. Birilerine karşı daha da güçlü olmak için bir şeyler yapıyorsunuz. Daha nasıl başarılı olabilirim, daha nasıl güzel olabilirim, daha nasıl işte endamlı görünebilirim, daha nasıl zengin durabilirim, daha nasıl havalı olabilirim, nasıl onu kudurtabilirim. Sanki böyle bir şeyleri düşünüyorsunuz ama üzerine çıktığınız kaya aslında birileri. Onu söyleyeyim. Hep böyle daha iyiye, daha yukarıya, kendinizi daha böyle ön plana atma durumlarınızın olduğu bir alan. Tabii ki bunu sadece güncel hayattan öte iş hayatınız, çocuklarınızın okul hayatı, çocuklarınız belki birileri arasından böyle sivrilip çıkmak istiyor. Belki de böyle bir olay. Bu yüzden birilerinin sanki üstüne basıp da bir şeyler yapıyormuş gibi görünebilir. Birisine baya baya dikleniyorsunuz. Aslında birilerine değil de birilerine karşı. Sanki siz A diyorsunuz, başkaları B diyor. Aslında az çok aynı şeyden bahsediyorsunuz ama sanki ne dediğiniz, ne konuştuğunuz o grup, o insanlar tarafından anlaşılmıyor ve şöyle düşünebilirsiniz. Ben bunlardan daha üstünüm. Yani bu kişiler benim düşünce şeklime uymuyorlar. Bakın, uymuyorsunuz. Yani aynı terminolojiyi sizinle ben paylaşmıyorum. Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Bakın bu okuldur, iştir, güncel hayattır. Belki bir şey çok sinirlendiniz, haklısınız. İnsanlar hayır hayır haksızsın diyebilir. Bu güncel bir olay hakkında olabilir. Yani ufacık bir olaydan dolayı bile olsa siz de çabuk kabarma, hemen üstünlük taslama. Normalde böyle bir burcunuzun özelliğinde böyle bir şey yok. Ama sizlerde ben böyle bir durum görüyorum. Hemen üstün olmam, hemen baskın gelme. Normalde baskın bir burç değilsiniz aslında. Hani ılıman diyebileceğim bir burçsunuz. İş yerinde normalde diyelim sivrilme durumunuz yokken artık daha sivrilmeye çalışıyorsunuz. Akrabalar aman bana ne işte derken onlara karşı bile durduk yere kendi kendinize işte şunu çekeyim paylaşayım görsünler. Eski partnerim dur önünden geçeyim beni görsün bir. Baksın işte ne güzelim, ne kadar yakışıklıyım beni bir görsün, nasıl zayıfladım bir görsün. Yani böyle bir sürekli kendinizi yukarıya çekmeye, bir başkalarına karşı üstün dair bir şeyler yapıyorsunuz. Bu kötü mü? Değil. Çünkü hem popülerliği getiriyor hem de böyle olmanız sizi arkadaşlar daha hırslı yapıyor. Ve hırsınızı kalkıp birisini döveyim edeyim şeklinde değil. Tam tersine işte iyi giyinmek, kendine fiziki anlamda çok çok iyi bakmak, onun haricinde başarılı olmak için, zengin olmak için, daha iyi maddi manevi şartlarda olmak için, çocuklarım iyi olsun, çocuklarımla hani övüneyim gibi olduğu için sizde bu şekilde işliyor. Bir güç olarak işliyor. Siz de Nisan ayında aslında Düşüncesel yani mevsimsel olarak sanki bir yücelme, yükselme isteğiniz var ve bu da arkadaşlar size çok büyük aslında artılarla geliyor. Belki de şu az önce göstermiş olduğum dedim ya, başınızda bir şeyler var ve resmen talih kuşu yani gelip sizin başınıza konuyor. Yeri hazır olan bir şey. Çok da güzel bir durum. Hani para gelir, iş gelir, ona istinaden bir yücelme, bir havalı olma durumunuz olamaz mı? Tabii ki olabilir. Ayın 9'lu zamanları arkadaşlar, 9'lu ve 5'li zamanlarında, yani ayın 5'i, 5'i, 15'i, 25'i, ayın 9'u, 19'u, 29'unda sizin güçsüz olduğunuz, kendinizi güçsüz hissettiğiniz alanlarda bir değişim durumu görünüyor. Yani ilişki konusunda ben çok baskın değilim, işim daha baskın, hep bunun sözü geçiyor diyorsanız artık işler değişiyor. Sizin daha baskın olduğunuz bir dönem ya da kendinizi olabilir, işte dersler olabilir, başka konular olabilir, yetersiz hissettiğiniz alanlarda daha iyisi olmalıyım şeklinde böyle bir kendinizi yukarıya çekme çabalarınız var. Ayın bu 5'li ve 9'lu zamanlarında bunun için bir şeyler yapıyorsunuz. Ufak bir yolculuğa gidebilirsiniz. Tek başınıza değilsiniz. Birkaç kişisiniz. Sadece ufak bir haber bekliyorsunuz. Bu ufak bir habere istinaden başka bir yere gitme, bazı insanlarla görüşme durumlarınız olma ihtimali çok çok mümkün sevgili arkadaşlar. Birazcık göbeğinizin olduğu bir alan var. Muhtemelen mide ağrıları, mide gluten alerjiniz falan varsa midede çok çok şişkinlikleriniz olabilir. Onun haricinde dediğim gibi hırslanırsınız, kilo vermeye çalışırsınız, daha fit olmaya çalışırsınız. Bunlar gündeminizde. Çok kilolu bir kadın var sevgili arkadaşlar. Esmer, çok kilolu bir kadın. Yani kadın bu 18 yaşından büyük birisi. Yani küçük çocuk falan değil. Arkadaşlar bakın, kilolu kişi burada kollarını kaldırmış. Sanki bir şeye seviniyor. Sanki hani böyle ringde yenince kollarını kaldırıp seviniyorlar ya. Altındasınız, bacağını çekiştiriyorsunuz. Yani o kişinin sevinmesine izin vermiyorsunuz. Nisan ayı nasıl bir ay böyle sizin için? Sanki çok söylemeyi tercih etmiyorum ama aslında bir anka kuşu görüyor olabilir miyiz bu Nisan ayında? Çünkü çok net bir olayınız var. Ondan sonra aslında sizin için işler değişiyor ve bu geçmişten gelen bir olay. Aa, bir anda ay Allah Allah Nisan ayında nereden çıktı şimdi bu diyeceğiniz bir şey değil. Zaten öncesinde takipçisi olunan, siz haberiniz olmayabilir ama bununla ilgili belediye bir işlem başlatmıştır. Size anca ulaşır. Böyle bir durum var. Tabii ki evlenme teklifleri, beklediğiniz bir işte kadro açılacak. Bu ve buna benzer bir olay. Sizin şansınız buralarda daha çok gülüyor. Tabii ki kağıt işleri, eğitim gündemleriniz, bebektir, çocuktur, tekliflerdir, ortaklıklardır. Yani bunlar çok çok kısmetli. Vallahi arkadaşlar sağ taraftan da güzel bir gözyaşınız akıyor. Hadi bakalım her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Buradasınız dediğim gibi her şeyin karşısında dimdik duruyorsunuz. Hem kendiniz dimdik duruyorsunuz, dik bir duruş gösteriyorsunuz. Muhtemelen Hanenizdeki diğer insanları da yine çok destekleyen bir tavırdasınız. Hanedeki birileri dışarıya gidebilir. Bakın bir uçak görüntüsü var. İki kişiyi resmen alıyor götürüyor. Bakın uçağı gördünüz. İki tane kafa var. Biri burada, biri burada. İkisini de alıp götürüyor. İki kişi şehir değiştirebilir, iki kişi yer değiştirebilir. Sevdiğiniz arkadaşlarınız, çocuklarınız farklı yerlere gidebilirler bu dönemde. Tabii ki ben olamaz mıyım? Tabii ki olabilirsiniz. Dediğim gibi size bir yolculuk zaten görünüyor. Hanede bir farklılaşma, bir yere gitme durumları görünüyor. Aynı zamanda kafa kısmından tuttuğu için zihinsel olarak, beyin olarak başka bir yerleri düşünüyor olabilirsiniz. Diyelim Ankara'da yaşıyorsunuz, Marmaris'i düşünüyorsunuz. Bakın kafa olarak başka bir yerdesiniz. Başka bir zamanı, işte yaz mevsimi, şöyle böyle bakın başka şeyler düşünüyorsunuz. Bazı düşünceler sizi alıp götürebilir. İyi manada söylüyorum. Birileriyle bu arada el sıkışıyorsunuz. Genellikle bu ortaklık, temin de dediğim gibi ortaklıklar, teklifler, bu ve buna benzer durumlarınız olabilir. Tabii ki bir barışma olamaz mı? Olabilir. Adım adım bir yükselişiniz var. Bu bir anda hadi ben yarın kalktım, bugün 1 Nisan ben mükemmel bir şekilde herkesi tepesine çıkıyorum değil. İçinizden gelerek aslında bir yükseliş çalışmasına başlıyorsunuz. Niyetinizi baktığımda arkadaşlar çok güzel, harika bir şekilde ilerliyor. Evet, bazı işler değişebilir. Bu yolda birileriyle küslükleriniz olabilir. Güzel kısa kısa mutluluklar yaşıyorsunuz. Ay hadi bakalım bu işi de hallettik. Şimdi sıra diğer işte gibi böyle bir mutluluk durumunuz görünüyor. Kısa ama güzel. Şurada da kaldırmasaydım keşke. Çok güzel böyle incecik güzel kuyruklu bir balığınız vardı. Hepinize bolluk bereket diliyorum Nisan ayı için. Sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Benim söyleyeceklerim böyle sevgili balık burçları. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, niyetinizi aşağıya mühürlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.